Merhaba herkes. Evet, bir yıl aradan sonra yeniden aranızdayım. Yeniden aranızdayım. Bir yıldır yoktum. Bir yıldır. Bir yıl ne kadar uzun bir süre farkında mısınız? 365 gün ve 6 saat. Bir yıldır aranızda değildim. Bazılarınız öldüğümü sandı. Bazılarınız piyasayı bıraktığımı sandı. Bazılarınız pes ettiğimi sandı. Ama o bazılarınız yanıldınız. Beni desteklemeyi bırakmayıp arkamda duran bazı takipçilerim de anladı. Kaya dönecek dedi. Ve beni bugüne kadar beklediler. İşte bu videoyu izleyen sen beni bugüne kadar bekleyen kişilerden birisin ve gerçekten koca yürekli birisin. Çok teşekkür ederim. Seni seviyorum. Neyse, dönüşümüzü Yarınım Yok'la beraber yaptık. Dedim ki bir yıldır bu insanlar beni bekliyor ve beklediklerine değecek bir şey yapmalıyım. Ben de Yarınım Yok diye bir parça besteledim. Hem günümüzdeki sorunları ve etrafa baktığımda gördüğüm her şeyi dile getirmek istedim. Aynı zamanda size mutlu olabileceğiniz, beklediğinize değebilecek bir şey sunmak istedim. Ve umarım değmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü ben çok güzel reaksiyonlar, çok güzel tepkiler aldım. Beni aşırı desteklediniz. En ufak desteği olan herkese gönülden çok teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için, beni desteklediğiniz için, şarkımı sevdiğiniz için. Önümüzdeki çıkacak bütün şarkılarımı da sevmeniz dileğiyle umarım beğenirsiniz. Çünkü ben severek yapıyorum. En başından beri beni takip edenler bilir. Her zaman müziği severek yaptım. Müzik olsun diye yapmadım. Severek yaptığım bir şey bu benim. Ve severek yaptığım bir şeyi sizin de sevmeniz benim için çok önemli. Neyse, bunları geçelim. Kamera arkasında bu kadar konuşmak istemiyorum. Bu videoda saçlarımı, şu an yarısı siyah yarısı beyaz olan kokarca gibi olan saçlarımı yapma aşamamı göreceksiniz. Ondan sonra makyajdan partlar varsa eğer onları da koyacağım. Henüz bilmiyorum, dosyaları incelemedim. Kamera arkasını çünkü ben klip çekilirken kontrol edemedim. Başka bir arkadaş çekti. Gerçekten gidip klibi çeken kameranın arkasını çekmiş. Yani dostum sen şaka mı yapıyorsun? Trollüyor musun? Yoksa gerçekten bunu öyle mi sanıyordum bilmiyorum ama ben de birkaç tane şey çektim kendi kameramla. Onları da sıralayacağım. Elimden geldiği kadar güzel bir kamera arkası yapmaya çalışacağım size. Şimdi ilk olarak şarkının yapılışına geçeceğiz sizinle beraber. Evimdeki küçük stüdyomdan ve o klipte gördüğünüz piyanomdan, kendi piyanomu bu arada, kendi piyanomu götürdüm oraya. O piyanomdan o şarkının nasıl çıktığını, nasıl oluşturduğumu, ne yaptığımı, ne ettiğimi her şeyden bahsedeceğim. Sizi sıkmadan bahsetmeye çalışacağım. Elime kramp girdi. <laughs> Gördünüz mü? Bir yıl piyasayı bırakınca böyle oluyor. Performanstan düşüyorsunuz ve artık vlog çekerken kolunuz ağrıyor. Neyse. Bu arada ben yaklaşık bir saat önce falan uyandım. Bu yüzden yüzümden belli olabilir şu an birazcık gözler mözler gitmiş. Neden bir saat önce uyandım? Neden bu kadar geç uyandım? Hava karanlık çünkü arkamda. Çünkü YouTube için yeni konseptler geliyor. Sadece müzik değil. Bakın şarkılar gelmeye devam edecek. Şarkıların ardı kesilmeyecek. Her zaman gelecek. Şarkıların hepsi gelecek. Akustik versiyonları gelecek. Onun dışında YouTube'da yeni bir konsept başlatıyorum. Bundan bir hafta sonra bir video atacağım. Yarınım Yok'la ilgili yapılan videoları, YouTube'a atılan videoları, ondan sonra TikTok'ta çekilen videoları, bana Instagram'dan atılan videoları, bunların hepsini izlediğim bir video, aslında izlediğimiz bir video yapacağım. Ama kimlerle ya da kiminle onu da videoda göreceksiniz. Haftaya Cuma günü saat 19.00'da göreceksiniz. Beklemede olun. Neyden bahsettiğimi de orada tam olarak söyleyeceğim.
Ama güzel bir sürpriz var size, haberiniz olsun. Bence çok hoşunuza gidecek. Yine kolum ağrıdı. <laughs> Enes gibi kaslı bir vücudum olsaydı şu an bu kamerayı rahatlıkla tutabiliyor olurdum. Neyse. Sonuç olarak artık videomuza geçelim bence. Çünkü sıkılmayın. Hadi bakalım. Evet, şu an neredesiniz biliyor musunuz? Şu an Yarınım Yok'un mutfağındasınız. Hoş geldiniz. Burası Yarınım Yok'un yapıldığı yer. Her şeyinin, bütün enstrümanlarının sıfırdan yapıldığı masayı görüyorsunuz şu an. Yarınım Yok buradan çıktı işte. Benim evimdeki küçük stüdyomdan çıktı. Size dinleteyim hatta. İşte karşınızda Yarınım Yok ve şarkıyı şu an birazcık dinleyebiliriz bence. Bakın piyanolarıyla, atmosfer sesiyle, her şeyiyle Yarınım Yok projesi şu an karşınızda. Şuradan sesi biraz arttırabiliriz. İşte bu şarkı böyle oldu. Bu şarkının da hikayesi bu. Yükseliyor yavaş yavaş. Geliyor. Kısayım. Evet. Artık bu saatte komşular benim <laughs> elime şikayet dilekçesini vermeden önce ben durdurayım. Çünkü şu an saat 01:31. Ama bundan da öncesi şarkının asıl çıktığı yer, sözüyle, müziğiyle, her şeyiyle asıl doğduğu yer burası. Şu an size burayı göstereceğim. Hazırsanız yavaş yavaş o tarafa geçebiliriz. Ve karşınızda Yarınım Yok'un bestelendiği o meşhur piyano, klipte de gördüğünüz. Bakın şuraya. Şurada klipten tanıdık bir sahne görüyorsunuz. Evet, klipteki piyanom. Şarkı burada bestelendi. Burada yazıldı. Hatta tam olarak şurada yazıldı. Şu kağıtlara yazıldı. Hatta yazıldığı kağıt da burada büyük ihtimal. Bakalım. Evet. Yazıldığı kağıdı da görüyorsunuz şurada. Bu arada diğer şarkılarımın adını görüyorsunuz. Diğer şarkılarımın adını görüyorsunuz. Bu da Yarınım Yok'un sözlerini yazdığım zaman direkt buna yazmıştım zaten. Yazımı okuyamayanlar olacak aranızda. Benim yazım birazcık okunaksız ve çirkin bir yazı. Okuldaki yazısı çirkin olan öğrencilerdendim ben. Bu şekilde görüyorsunuz. Hatta şu sonayı şuraya sıkıştırmam ya da <laughs> başka sözler yazıp silip bunları yazmam falan filan. Neyse işte Yarınım Yok'un sözleri bu şekilde. Tekrardan bunu böyle koyalım. Bakın burada bir sürü şarkı var. Bir sürü şarkı var. Hepsi gelecek. Yüzlerce şarkı var. Kaydını da aldığım 8 tane şarkı var. Hepsi gelecek yavaş yavaş klipleri çekildikten sonra. Ve buradan çıkmadan önce size piyanonun sesini de bir dinletmek istiyorum. Evet, şimdi piyanomuzun başındayız. Yarınım Yok'un başından bir kısım çalacağım size. Instagram'dan sürekli bana işte Yarınım Yok'u piyanoda çalıp atar mısın vesaire yazan kişiler oluyordu. Belki onları da mutlu ederim bu şekilde. Çalayım buradan, açıp açıp dinlerler. Piyanist oturuşumuzu yapalım. Smokinim yok ama olsun. Yarınım yok ama geriye dönemem bu yoldan asla. Sanırım çok zor yürüdüm, kalbimde koca bir yasla. Umudum yok, Yeni bir hayal kuramam bu kadar fazla. Sevgiye muhtaçtım, ne geçti elime yeteni fazla. Yeter, dalıp gittik. Bu da böyle. Teşekkürler. Artık asıl kamera arkamıza geçebiliriz diye düşünüyorum. Bu kadar oyalandığımız yeter. Artık merak ettiğiniz kısımlara geçiyoruz. Kamera arkasına geçiyoruz. Klipten sahnelere geçiyoruz. Hazır mıyız? Hazırız. Hadi o zaman geçelim. Şimdi ben hayatımda ilk defa öyle bir şey yaptırdığım için, bütün hayatımda ilk defa yaptırıyorum bu arada, biliyor musun?
Ha.
Bütün hayatımda saçımı ilk defa boyatacağım aynen.
İlk olacak böyle bir şey.
Şimdi artık senin güvenilir ellerine bırakıyorum.
Harika.
Kalbinde üşüdüm, ruhumda sakla. خبيني بروحك، خديني بقلبك، دفيني بحبك، أنا والله بحبك.
Şövalye gibi mi oldum? Arif ve 216'daki 216 gibi mi oldum? Bilemedim. Garip böyle bir alüminyum modası. Yalnız parçalarımdan birini düşürdüm. Takamıyorum bunu. Böyle de çıkmak <laughs> istemiyorum odadan. Çok utanıyorum. Şu şekle baksana. Biraz daha açacağız. Çünkü neden?
Açmadan olmuyor bu işler.
Açmadan açmadan olmuyor bu işler. Evet, kamera arkasının devamındayız. Şu an neredeyiz biliyor musunuz? Klibin kıyafet seçimindeyiz. Piyano başındaki ve diğer karaktere dönüşteki kıyafetleri seçiyoruz. Şu an üstümden de gördüğünüz gibi zaten klipte görmüşsünüzdür bunu büyük ihtimal. Birazdan beyazını da seçeceğiz. Neredeyiz? Kağıthane Bessi'deyiz. İstediğimiz bir sürü modeli gördük ama en çok bunları uygun bulduk. Çünkü o mahvolmuş dünyada daha şekilsiz ve düz modeller olması gerekiyordu. Şimdi beyazını göreceksiniz. Hazırsanız. Şimdi de beyazı görüyorsunuz. Artık böyle dolaşacağım ben. Nasıl oldu? Nasıl? <laughs> Klipte olmadı değil mi? <laughs> Neyse, şimdi full giyinince görürsünüz artık. Hadi diğer tarafa geçelim.
Geriye dönemem, yarını göremem, yerini veremem ah, kimselere. خبيني بروحك، خديني بقلبك، دفيني بحبك، أنا والله بحبك. خبيني بروحك، خديني بقلبك، دفيني بحبك، أنا والله بحبك. Kalbinde üşüdüm, ruhumda sakla. دفيني بحبك، أنا والله بحبك.
Sevgili yönetmenim Sait Kahveci ile beraber sizi şimdi final sahnesine götürüyoruz.
Çok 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 çılgın bir tarikata denk geldik.
Şimdi ben o tarikatı korkutacağım, diyeceğim ki buranın en büyük hayaleti benim lan, siz kimsiniz lan diyeceğim. Bakın şimdi. Şunlara bakın, şunlara. Şunlara bakın. Şimdi hazır mısınız bu görüntü için? Geliyor bak. Tan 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 tan.
Beni ruh muh bir şeyler yaptı. Ben çok mutsuzum. Hiç fikrim sorulmadı. Kefen dikmişler bana, daha ölmedim ben.
Kefen değil bu kardeşim. <laughs> Şunlara bak. Şu kılıklara bak, şu kılıklara. Ruh CPG. Hangi tarikatın üyelerisiniz ya?
Selamünaleyküm. Kolsuz çobanlar.
<laughs> Evet, kolsuz çobanların yanına geldik şu an.
Ne yok bana.
Hatır için geldik, ne hallere geldik.
Ne hallere düştük.
<laughs>
Bana denmedi ruh olacaksın dense gelmezdim ben.
Kardeşim bir şey olmaz ya. Güzel bir iş çıkarmak önemli olan arkadaşlar. Sanat önemli olan.
Bu ruhumu okşayan bir durum değil. Acı veriyor ruhuma.
Şimdi ruhunu okşayan bir durum oldu. <laughs> Bu arada bu muhteşem makyajı yapan kişiyle tanıştırmak istiyorum sizi.
Merhaba.
Nasıl, çok başarılısın. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim beğendiysen.
Bu şey için. Çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Beğendiyseniz videoya like atın. <laughs> Oradan yararlanıyorum. Hadi bakalım. Bu kostüm şefimiz. Kostüm şeflerimiz. Başarılı. Aa, düşüyordum.
Ben niye mi giymiyorum? Çünkü ben yönetmenim.
Drone'u ben
<laughs> Hamsi gibisin.
<laughs> Bence komik.
Hiç komik. Oğlum bu ne? Oğlum bak beni bununla bir köpek bir kovalar.
Evet ve videonun sonuna geldiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlemeyenlere de teşekkür ederim ama izledikleri yere kadar teşekkür ederim. Yani sen daha çok teşekkürü kaptın, haberin olsun. Sonuç olarak videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer ki yorum atarsanız da çok sevinirim. Ben çünkü yorum okumayı çok seviyorum. Beğendiğim yorumları zaten kalp atıyorum, like atıyorum. Görebilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Hatta bir arkadaşımla ya da arkadaşlarımla bir yerlere gittiğimde bile böyle mesela videoyu yeni atmışsam ilk haftam benim full böyle yorum okumakla geçiyor. Çat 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 bütün gün okumuş yorum okuyorum. Bana diyorlar ki asosyal misin sen? Asosyal değilim. Sadece yorum okumayı seviyorum. Neyse, teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Halen Yarınım Yok'u dinlemediyseniz açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Dinlersiniz. Ona da like atarsanız, yorum atarsanız sevinirim. Teşekkürler. Bu arada haftaya Cuma günü saat 19.00'da en başta da söylediğim gibi yeni video geliyor. Onu da kaçırmamak için kanalda zili açabilirsiniz. Abone ol butonunun yanında bir zil var. Onu açarsanız videonun bildirimi gelir. Bazen bildirimler gitmeyebiliyor çünkü. Teşekkürler tekrardan, fazla tutmayayım sizi. Hadi hoşçakalın, bay bay. Bakın şimdi buralara bir şeyler gelecek. Oradan tıklayıp gidebilirsiniz. Şurada yarınım yok vardır büyük ihtimal. Öyle işte. Yani. Hoşçakalın.